Hepinize merhaba arkadaşlar. Panini Futbol Kartları kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte altı paket süper final antikor kartı açacağım. E, gittiğim yerde bunları bulabildim. Sadece altı tane bulabildim. Video kısa olacak, kusura bakmayın. İlk paketimizden başlayalım. Evet, Lewandowski, Eyşen ve Milik. Şöyle hepsini göstereyim tek tek. Sergio Ramos, Hakim Ziyech ve Eden Hazard. Evet, bu sefer farklı çıkmaya başladı. Şöyle koyalım. Marcus Rashford, Romario, Ronaldo. Şöyle koyalım bunları da. Sergio Ramos, Hakim Ziyech, Eden Hazard. Griezmann, Riyad Mahrez ve Aubameyang. Evet, son paketimiz. Gerard Pique, Baggio ve Arda Turan. Bunlar da yoktu bende. Güzel oldu. Evet, bu serinin devamını açabilirim. Çünkü e, gittiğim yerde gelecekmiş tekrardan bunlardan. Kutusuyla alabilirim belki orada. Şöyle göstereyim tekrardan. Evet, bütün kartları da göstereyim bari video uzun olsun. Pique, Baggio, Arda Turan, Griezmann, Riyad Mahrez, Aubameyang, Sergio Ramos, Hakim Ziyech, Hazard, Cristiano Ronaldo, Romario, Marcus Rashford, Ramos, Hakim Ziyech, Hazard, Lewandowski, Eysen ve Milik. Evet, video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi gittiğim yere tekrardan gelecek kutusuyla alabilirim. Ee, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.